Selamlar dostlar. Bugün sizlere alınabilir olmayan ancak ufkunuzu genişletecek bir makine ile geldim. MV Agusta'nın pist makinesi olan F4 RC modelinin Lewis Hamilton özel versiyonu. 2018 yılında meydana çıkan bu model sadece 44 adet ile sınırlandırılmıştı. Ayrıca zamanında 60 bin dolardan satışa çıkarılmıştı. Günümüzde değeri ütopik rakamlar olan bu canavar 998 cc, 4 silindir, sıvı soğutmalı, 212 beygir gücünde ve 115 Nm torka sahip. Makinemizin asıl olayı ise karbon ve titanyum alaşımlar sayesinde 175 kilo oluşu, ayrıca tam 13.600 RPM seviyesine dayanabilmesi diyebiliriz. Son hız değeri 302 km/saat olan bu canavarın sesi ortalama şu şekilde. Bu manyağı yolda tutmak için önde çelik hortumlarla desteklenmiş Brembo imzalı kaliperler ve 320 milim diskler mevcut. Arkada ise 240 milim Nissin imzalı sistem bulunmakta. Amortisör kısmında ise tabii ki de Öhlinsler tercih edilmiş. Sertlik konusunda mermer gibi diyebiliriz. Detaylar kısmına gelecek olursak, kişiye özel ayarlama yapılabilen elektronik kontrol ünitesi, ABS ve 8 kademeli traction kontrol sistemi, sürüş modları, Quick Shifter, SC Project Titanium egzoz sistemi ve alabildiğine karbon detaylar tercih edilmiş. Gelelim Hamilton özel versiyonunun olayına. Bu versiyon sadece 44 adetle sınırlandırılmış, üzerinde Hamilton detayları ve 44 ibareleri barındırmakta. Ayrıca kilometre göstergesi sadece 5 kilometreye sabitlenmiş. Bunun sebebi ise 5. Dünya Şampiyonluğuna vurgu yapmak diyebiliriz. Peki sizce bu motosiklet alınır mı sorusu bu videomuzda bulunmamakta. Bu sefer sadece iyi dilekler ile geldim. Gönlü güzel olan herkes aklındaki motosikletten daha iyilerini bulsun dilerim. Keyifli sürüşler.